E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ProMods'tayız ve Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Şöyle dönelim. Scania S yedi yüz otuz kullanıyorum ve ha- arkada çift tıkla Hakan geliyor arkadaşlar. Hakan nokta exe yine klasik Mercedes ile beraber yolculuğunu yapıyor. Ee, bugün petrol tankı mı? Ee, yakıt tankeri daha doğrusu dokuz tonluk yakıt tankeri götürüyorum madene. Onda bilgisini vereyim. Şöyle yavaştan devam ediyoruz yolumuza. Şimdi oyunu işte bir otuz dokuzdan bir otuz sekize çek, <laughs> video çek vesaire vesaire dönemleri başladı. Hani bir yandan güncelleme yükselt, bir yandan güncelleme düşür abi. Hayırlı işler diyoruz, ne diyelim yani, bilmiyorum ya. Öyle uğraşacağız herhalde, bir yukarı bir aşağı. Güncellemeyi bir çek yukarı bir indir aşağı. Öyle manyak bir şey oluyor. Ve enteresan da bir şey. Gerçekten garip.
Evet, Levent abi geldi.
Hadi Oğuzhan çıkalım. Kim gidiyor önden?
Önden sen git istersen veya ben gideyim, fark etmez. Kim gidiyor?
Aa, ben gideyim, benim Scania daha atik. Ben basar giderim.
Tamamdır.
Ee, evet, Oğuzhan'la beraber gideceğiz. Söylemedim zaten bunu az önce. Şimdi şöyle bir şey var. Yani Oğuzhan'la konuya girelim, hatta tartışma konusuna direkt girelim. Ee, şimdi oyun dedik yani bir otuz dokuz geldi, bir otuz sekize çek, tekrar bir otuz dokuza geri. Bayağı yorucu olacak çünkü ben normalde arka plandaki serilerin bir otuz dokuzda çekmeye devam edeceğim.
Evet.
Ama multiplayer tekrar bir otuz sekizde olacak. Oğuzhan'a soralım bakalım bir otuz dokuzdaki düşünceleri ne? Kendin oynadın mı Oğuzhan?
Abi kendim oynamadım. Senin videona baktım. İşte sabah farklı videolara falan baktım. Hani bana sorarsan e, pek böyle ağım şahım bir değişiklik yok. Sadece olması gerekeni yapmışlar. Bu giriş ekranı gerçekten bayağı iyi olmuş. Başka bir şey yok yani.
Aynen, olması gereken yaptılar da pek de aslında hani olması gerektiği gibi de davranmadı S C S.
Bana sorarsan.
Çünkü biz bir otuz dokuzda hep şunu bekledik. Hem A T S bakımından olsun hem E T S bakımından olsun yeni ışıklandırma sisteminin gelmesini bekledik. Ama ne yazık ki S C S yeni ışıklandırma sistemini getirmedi ve bizi şok etti. Bir kez daha şok etti. Yani şöyle, S C S bir tane aklımda bir tabir vardı az önce, video videoya başlamadan önce aklımda çok güzel bir tabir vardı aslında.
S C S yapıyor yine.
Tembel çocuk tabiri gibi bir şeydi sanırsam. Ya da ödevini yapmayan çocuk gibi bir şeydi.
<chuckles>
Yani söz veriyor ama sözünü tutmuyor. Ya böyle bir şirket S C S. Yani neden hani bir otuz sekizde tamam S S A O'yu getirdin sen. Gölge, gölgeleri daha belirgin hale getirme güncellemesi geldi ve onu optimize ettiler.
Evet.
Şu an optimizeli bir şekilde çalışıyor. Evet, yanlış duymadınız. O optimize edildi. O daha güzel çalışıyor şu an.
Ama yok, aynen aynen.
Kasmalar yok yani eskisi gibi.
Ben şu an yükseğe alıyorum mesela. Benim bu bilgisayar bazen grafiklerini en düşüğe çekiyor. Ben tekrar Ultra'ya aldığımda o S S A O kendini Ultra'ya alıyor. Bakıyorum hani önceki takılmalar yok.
Evet.
E bekliyorsun hani dedik ki bir otuz sekizde bu geldi.
もしもし。
bir otuz dokuzda işte yeni ışıklandırma falan gelecek. İşte yeni görüntüye bir saniye olsan.
Tamamdır.
Ee, yeni görüntüye falan kavuşacak. Dedik hani bekliyoruz böyle bir şey olacağını. Tak, güncelleme notları yayınlanıyor. Güncelleme çıkıyor. bir gigabaytlık güncelleme geliyor. İçerisinde Calais. Zaten Calais'in yenileneceğini biliyorduk. Bunu bir otuz sekizde haberini vermişlerdi.
Yani.
Ee, ama ışıklandırmayla alakalı hiçbir şey yok. Oyuna dair hiçbir şey yok. Bir ses getirdiler. Turbo sesi eklediler. Başka bir şey yok ya oyunda. Bir de Calais satın alınabilir Dorse.
Ya sana şunu diyeyim. Ben kendi adıma düşündüğümde güncellemeler genelde benim bilgisayarı daha çok yoruyor, daha çok F P S'imi düşürüyor. Onun dışında farklılık yani zor yani. Bir önceki sürümlerde baktığımız işte cam açma falan vardı yani. Onlar da abi olması gereken şeylerdi aslında ya.
Evet evet. Şu ana kadar en boş güncellemelerden ikisini de söyleyeyim sana.
Söyle.
bir otuz sekiz ve bir otuz dokuz.
<chuckles>
İkisi de bomboş bir güncelleme. bir otuz yedi F-Mod getirdi. Büyük, çok büyük bir güncellemeydi. Ne kadar da ne kadar da sorunlu bir güncelleme olsa da F-Mod ama gerçekten çok önemli bir güncellemeydi ki tabii ki de yani ihtiyacı olan bir güncellemeydi.
Aynen o bayağı iyi. İhtiyacı olan bir güncellemeydi o.
Mesela bundan önce bir otuz altı D X on birdi sanırsam. D X on biri bir otuz altı ile geçmişlerdi.
Evet.
Çok önemli bir güncellemeydi. Yani en azından daha optimize çalışıyordu oyun.
Ya sana şunu söyleyeyim Levent abi. Yapıyorlar ama niye bilmiyorum çok yavaş yapıyorlar. Sanırsam bu rakip olmadığı için böyle oluyor.
Çok yavaş. Rakip olmadığı için. Evet evet, rakip olmadığı için. Karşısına böyle hani dişini geçirebilecek bir rakip çıksa, ya dişini geçirebilecek bir rakipten de şu. Gerçekten piyasada iş yaptığında tutunabilecek bir rakip çıksa. Ha ben bunu ben bunu yaptım satarım lan diyen bir rakip çıkarsa karşısına, o zaman işte çok güzel e, işler yapabileceğim.
Aynen öyle. Gidiyor mu?
Bunlar durmuş burada. Niye durmuş bilmiyorum.
Yola geçtiler şu anda gerçi de. Ya sana şunu diyeyim mesela hani sadece multiplayer açısından bakmamak lazım bu olaya. Hani mesela normal oyunun kendi yapay zekası var değil mi? Yapay zekaya da bir güncellemeler getirsinler.
Var evet.
Mesela adamlar ya, yapay zekada tırları var. Sapsade tır. Fabrikadan alınmış gibi. Ver onlara da bir özelleştirme. Farklılık olsun. Yani böyle şeyler önemli şeyler. Hani ufak şeyler ama bence önemli şeyler.
Ha, senin dediğin bak şu an mantıklı bir şey aslında. Hani sokakta gezen tırlar neden modifiyesiz trafikte gezenler?
He. Sapsade abi böyle bir şey olamaz. Tamam şirkettir ama şirket kendini aldığı tırı modifiye edemez mi?
Za-
Yani böyle bu gözle bakman lazım.
Ya şöyle bir şey var. Tam yurt dışında şirket tırları var falan da Hollanda tarzı tırlar var. Bilirsin Hollanda tarzı tırları.
Biliyorum biliyorum, çok dehşet bir şey onlar ya.
Heh. Onlar da şirket Nether, Netherlands'a ait, Amsterdam'a ait, Rotterdam'a ait, Rotterdam'ın portlarına ait şirket tırları var.
He. Aynen öyle. Ya multiplayer'de gördüğümüz tırları burada da görelim değil mi abi?
Önlerinde aksesuardan geçilmiyor.
Zor bir şey değil bu.
Yani evet. Yani bu zor bir şey değil. Hatta bunu modcular eksikliğini bile görüp bunun zamanında modunu bile yapmıştı. Trafikte gezen, aynen trafikte gezen tırlar aksesuar takıyordu üstüne aracın.
Şey, trafik modu var evet.
Yani bunlar yapılıyor.
Ya bir de şöyle bir durum var. Hani S C S'nin kendi yapay zeka trafiğinde belki görmüşsündür. Trafikte gezen altlarında L E D olan modifiyeli arabalar var mesela.
Aynen.
Hani, hani bunu koyabiliyorsan sen bir tır simülatörüsün. Hani tırları da koyman gerekir bence.
Yani bence koyulması gerek. Ha lisans anlaşması falan denir. Tamam düşünebilirsin. Mantıklı geliyor bak lisans anlaşması çerçevesinde bunları yapamayabilirsin. Ama eğer lisans anlaşması çerçevesinde bunları e, yapmanda herhangi bir sakınca yoksa bunları yapmak zorundasın. Bence oyunu daha iyi ileriye, daha güzelleştirme konusunda.
Ya senin var ya,
Ne oldu ya?
ne oldu? Adam vurdu devrildik yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
O şeyliydi değil mi o?
Beyinsiz ya.
Büyük şeyli giden.
Lobetli var diye ya.
Ha. Ne, ne yapacaksın?
Salak herif ya. Oyun yükle diyeceğim. Bakalım nereden verirse ya. İnşallah açar.
Benim yanımdan da çok kötü geçti ya.
Sürmeyi bilmeyeni işte şey yapıyorlar. Ondan sonra işte böyle uğraşıyor.
Ben bir de şeyden çok korkuyorum şimdi Oğuzhan. Hani bir otuz dokuzdan beraber yeni lowbed dorseler geldi ya.
He.
Şimdi kodlamasını bilen de bilmeyen herkes o dorseleri alıp buraya gelecek Kirkenes'e. Ben bundan korkuyorum.
Aynen öyle. Biz hapı yuttuk.
Ben bundan korkuyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tünelden sonra köprü var ya.
Hı hı.
Oradayım.
Ee, tünelden sonraki köprü...
Bayağı mesafemiz var yani ya.
Ben seni nerede bekleyebilirim? Ben seni şurada beklesem çok güzel olacak.
Yani bir beyinsizin.
Evet, Oğuzhan devrildikten sonra tekrar geldi, arkamda bekliyor. Biz de, ben de onu bekledim.
Aynen öyle.
Ee, hani yolcu yolu falan verdim. Beraber gidelim sonuçta. Ayrı ayrı gitmeye gerek yok. Muhabbet ederek yolculuğumuza.
Beyinsizin biri vur- vurdu işte.
Ya o benim yanımdan çok kötü geçti zaten ya. Hani öyle bir şey yiyeceği belliydi. Allah'tan benim dönüş açımda değildi. Yani eğer benim dönüş açıma dönseydi...
Virajda denk geldi bana.
Aynen bana da virajda denk gelseydi kesinlikle bana da vuracaktı. Çünkü arabayı zapt edemiyor yolda.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya çıldırırsın yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ha en son diyordum ki işte bu dorseler hani gelecek ya. Biz yandık ya.
Evet.
Sana gerçekten bir şey diyeyim, yandık biz.
Bak bak gördüm, bana vuran da lobetti.
Yani evet. O dorseleri kullanmak gerçekten zor. Hani herkes kolay bir şey sanıyor low bed dorseli. Onun arkası dönüyor o dorsenin. Kafayı çok rahatlıkla sağa sola atabiliyor dorse.
Ya adam gözünün önünü zor görüyor. Gelmiş bir de buraya oyun oynuyor.
Yani arkadaşlar bir otuz dokuz böyle bir kırk gelecek. Bakın şimdi bir kırk gelecek. bir kırkın ne zaman geleceğini ben size söyleyeyim. Aralık sonunda bir kırk gelecek. Yani Kasım sonu Aralık sonu gibi bir kırk güncellemesi gelecek.
Yani iki bin yirmi bitmeden.
Aynen iki bin yirmi bitmeden bir güncelleme daha gelecek. bir nokta kırk güncellemesini bizlere sunacak S C S. Bu güncellemede ne olacak sanıyorsunuz? Belki bir ihtimal, bakın tekrar söylüyorum, bir ihtimal.
İberya bir tek.
Ee, Iberia zaten D L C olarak geliyor. O bir otuz sekizde de ekle-, ekleyebilirler onu, sıkıntı yok onda.
Yani.
Ee, ışıklandırma güncellemesi diyorum ve uzatıyorum onu. Çünkü S C S ışıklandırma güncellemesini getirecek. Ama neden bir otuz dokuzda ya gelmedi de bir kırk ya da bir kırk ya bir otuz sekizde söz verilip bir otuz dokuzda gelmeyen bir kırkta gelmesini beklediğimiz bir şey aslında şu an. S C S'nin yapması gereken o kadar çok şey var ki e, bence hani en önemlilerinin yerine böyle salak saçma şeyler yapmaya devam ediyorlar.
Ya ben şey istiyorum ya. Tır getirseler var ya. Bayağı iyi olur ya.
Yeni bir tır mı?
Aynen ya, yeni bir tır. Veya bak Iveco'nun var, yeni çıktı. M P beş var, Ford'un var. Var da var yani.
Ya ben açıkçası hani şöyle diyeyim, çok isteyen var yeni tırları. Yani isteyene de saygı duyuyorum tabii de. Ama şöyle de bir durum var. Ben video çekiyorum. Tamam, ben kullanıyorum. Ben tüm tırları deniyorum, kullanıyorum. Her seferinde değişik değişik tırlarla oynuyorum. Ama Scania kullanan bir insan yeni tır istiyor. Bak şimdi buradan baktığın zaman mantıklı gelecek sana olsan. Scania kullanan birisi yeni bir tır istiyor değil mi?
Evet.
Mesela ilk geldi, S V geldi. Iveco'nun S V'ini getirdiler. E, Scania kullanan adam bunu alacak, bir hafta kullanacak, köşeye atacak, tekrar Scania kullanacak.
Ya o şeyle baktığında, kullanılmama mantığıyla baktığında haklısın.
Yani.
Ama böyle bak ya, ya arkadan vuruyor bak ya.
Bu yüzden kim o ya?
Bak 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 şu beyinsize bak.
Kim o ya?
Şunu
Ee, tamam. Pinfosunu alabilirsin sen. Kendin. Zaten kayıttasın. Gönderirsin videodan sonra da.
tamam. Evet arkadaşlar, ufak bir sorun yaşadık. Sıkıntı yok ama halledeceğiz. Değil mi Levent abi?
İnşallah olsan inşallah. Sen ne yap biliyor musun?
Heh.
Sen bas gelsene benim yanıma. Gelebilir misin? Gelemezsin gerçi, orada taş var.
Ya gelemem, bir de öndeki adam hani çok bilmiş ya. Tır motor arızası veriyor.
Diyorum yani gerçekten. X yaz. on dakika oldu gireli.
Yazacağım, bir daha duralım da.
Ben anlamıyorum ya. Öne geçe geçmekten ne anlıyorlar? Gerçekten bir şey bilmiyorum.
Abi videosu var. Infosunu aldık. Ben admin'e atarım. Admin artık gereğini yapar. Hiçbir şey de umurumda değil.
Tamam. Geçtin herhalde sen onu.
Kayboldu önümde yine.
Ya o kaybolup gelen zımbırtı değil mi?
He he o.
Ha. Tamam. Okey.
Bir tane akıllısı yok ye- yemin ediyorum ya. Yok, video kaydı var.
Yani
Görüşeceğiz onunla.
ya arkadaşlar hani şöyle bir gün girip şurada sorunsuz bir video çekmek nasip olacak mı acaba? Bunu dediğim zaman da şöyle diyorlar. Abi single'da gir. <laughs> Çok mantıklı bir şey aslında, biliyor musun? Single'da gir abi. Ben gidiyorum.
Ne oldu ki?
Ben ben gidiyorum. Ben beklemiyorum hadi. Ben ini- iniyorum baraja ya.
Git git, geliyorum ben zaten. Ben arkandayım, sıkıntı yok.
Yemin ediyorum bıktım Allah aşkına ya. Ben yol tıkanmasın diye köşede bekliyorum. Hakan yol tıkıyor gelip yan tarafa geçip de. Ben böyle bir şey görmedim ya. Her videoda sorun olabilir mi? Her video. Bıktık. Vallahi bıktık, billahi bıktık.
Dayı öyle de durmazsın ya. Önümdekinin bayağı bir lagı var da çok değişik gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yine sinir olduk. Ama inşallah he,
Oh, bir yere kadar bir yere kadar çok iyi geldim. Hani hiç sinirlenmeden falan da yani üst üste abi, üst üste ya.
çok rahat geldik bu arada. Sıkıntı yok. Admin Bey'e emanet edeceğim ben onu. <laughs> İçim rahat şu anda. Admin Bey gereğini yapar inşallah.
Ya Rabbim ya.
Kimseyi banlatmam, banlatmaya da çalışmam ama sinir bozucu şeylere yaparım arkadaş. Kimse kusura bakmasın. Ghost modda doğmuş, içinden geçiyorum. Bir de gelmiş arkadan bana vuruyor.
<clears throat>
Bir tek sen akıllısın zaten. Biz hepimiz geri zekalıyız. Tövbe estağfurullah. Bir gün de şuraya sağlam gelemedik biliyor musun?
Yok abi yok, imkansız ya. Diyorum hani bir otuz dokuz ge bir otuz dokuz geldi, kalabalık olmaz.
Bir gün de moral bozmadan gelemedik.
Yok yine var abi, yine var. Bilmiyorum ya.
Ya abi kalabalık sorun değil. Önemli olan düzgün insanların oyuna girmesi. Kalabalık olsun, bundan bir şey olmaz. Önümdeki ne yapıyorsun?
Konu başladı nereden nereye geldi anasını. bir otuz sekiz bir otuz dokuz muhabbetiyle ne güzel başladık, nereye kadar?
He ya.
Ee,
Yani hiç böyle konular konuşmayacağımız bir video olacak gibiydi başta.
Ve hani diyorlar ya işte çok boş yapıyorsunuz falan diye.
Saçma sapan şeyler.
Alın, benim boş yapmadığım videolardan birisi bu.
He.
Ne kadar ciddi olduğumun bir videosu bu şu an.
Adam akıllı konuştuk. Aynen öyle.
Gereğinde hani boş yapacak bir insanım. Gereğinde de adam akıllı video çekecek bir insanım.
Ya arkadaşlar
Benim bir, bir videomla yargılanmamam lazım.
bir de şöyle bir durum var. Hani bu videoyu konuşmadan geçirsek daha mı iyi olacak yani? İşte bir gülüyoruz, bir eğleniyoruz, bir farklı bir şeyler konuşuyoruz. Böyle yani. Hani biz de insanız.
Garip ya, anlamıyorum. Senin şu gerçekçi muhabbetine takmış biliyor musun herkes? Her videoda gerçekçilik demesi diye yorum atıyor.
Ya
<laughs>
şu anki tırım da gerçekçi bu arada. Gördün mü sen benim tırı?
Daha sus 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 deme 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 ya deme Allah aşkına deme ya, insanın sinirini bozuyor deme.
<laughs> Lütfen deme artık diyor.
Ya bıktık ya.
Bezdim ya.
Çok gerçekçi diyor ya, gerçekçi diyor. Çıldıracağım.
Değil mi ama?
Sus lan. <laughs>
Burayı terk et diyor yani.
Derhal burayı terk et. Burayı terk et.
Burayı terk et dedim sana.
Ben sıkıntı bir iş. Şimdi şura açılsın da inelim arkadaşlar madene. Önümüzde fazla kişi yok. Çift dorsel döndükten sonra bizim önümüzdekiler dönecek. Biz de yola gireceğiz. Madene ineceğiz. Ve madenin geri çıkışı da olacak tabi.
İnşallah.
Ve ben şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş ProMods'un çeşitli yerlerinde gezmeye başlayacağım. Hani benim bir tane ProMods'u geziyoruz diye bir serim vardı, biliyorsunuz o seri. Sevilen bir seriydi.
Şeyde yapıyor ya. Avrupa'yı geziyorum.
Yok. Ondan sonra yeni bir seri daha yapmıştık. E, ProMods'u geziyoruz diye. ProMods'un böyle çeşitli yerlerine falan gidiyorduk. En son İzlanda'da kalmıştım. Ee, o seriye devam etmek istiyorum açıkçası. Güzel olabilir yani, değişik yerleri görürüz. Değişik yerleri gezmiş oluruz. Hep aynı yerde aynı kafayı yemek yerine değişik yerlerde değişik muhabbetlerle beraber oyunumuzu oynarız, eğleniriz.
İnşallah.
Yapacağım yani böyle devamlı, hani Kirkenes zaten geliyor. Kirkenes her gün geliyor abi. Kirkenes her gün gelmese bir multiplayer illa geliyor ki e, bir gün multiplayer gelsin, Kirkenes gelsin. Bir gün sıfırdan hayatla ProMods'un gezisi gelsin. Çünkü sıfırdan hayat araya girdiğinde e, şöyle söylemek zorundayım. Sıfırdan hayat girdiğinde Kirkenes'e giriş çıkış videosu aynı gün yayınlanmayacak. Yayınlanmayabilir. O yüzden e, ProMods'un yanına bir seri daha koymam lazım gezinin. O da sıfırdan hayat olacak yani. Ama tabii sıfırdan hayat ne zaman başlayacak onu bilmiyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
Daha birinci teaser e, yayınlandı. İkinci teaser yayınlanacak. Üçüncü teaser yayınlanıp dördüncü teaser'da e, dörtte değil dörtte direkt şeye başlayacağız.
Oo.
Videoya başlayacağız.
Bayağı var yani.
Oğlum adam dorsu uçur. Bak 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 ne yapıyor bak.
Göremiyorum ki, bende çizimler kapalı herhalde ilerinin.
Diyor. Böyle bir durum olacak arkadaşlar. Bakalım. Ben bu videoda biraz kat montaj yapacağım herhalde gibi. Çünkü başlarda falan olacak da.
Abi bu video çok sıkıntıydı ya. Ya gerçekten sıkıntıydı ya.
Ya ben şöyle bir özel düş şeyim var benim. Ben montaj yapıyorum yani. Ben montaj yaparken çektiğim videonun neresinde hata olduğunu biliyorum.
Hı hı. Ya ben de biliyorum da.
Yani üstünden...
Abi mesela ben sana şöyle diyeyim. Hani biraz önceki olaylar ol- oldu ya.
Heh. Hı hı.
Mesela ne güzel konuşma isteğimiz vardı. Hiçbiri kalmadı mesela şu anda.
Yani evet. Hani
Şu an ben nasıl konuşayım bir otuz dokuzu veya ben nasıl anlatayım güzel şeyleri. Bir değil iki değil abi yani ya. Ne diyeyim ki ya.
ben ben anlamıyorum ya artık bir şeyleri. İnsanlar oyun oynamasından gerçekten haberi yok ya.
Yok abi yok ya. Gerçekten yok ya. Ve tek oyun üzerine gidiyorlar. Sıkıntının tarafı da bu.
Aynen öyle.
Adam sadece tır sürmeden ibaret sanıyor oyun camiasını. Başka hiçbir şey bilmiyor. Hatta tır sürmeyi de bilmiyor.
İşte en kötüsü o ya zaten. İşte en kötüsü o.
Bak bir tane oyun oynayıp adam akıllı oynasa tamam diyeceğim ya. Tamam oyna. Hiç hiçbir şey yok oyna ya. Sen neredesin bu arada?
Ben köprüyü de geçtim. İniyorum şimdi rampa aşağı.
Biz neyi bekliyoruz yani? Biz biz daha çok bekleyeceğiz gibi.
Neyi bekliyorsunuz abi? Sizin yolunuz boş ya orada.
Boş değil işte. Senin video bitecek, ondan sonra ben bitireceğim galiba. Yani abi bekliyoruz işte yani. İki dorse var burada. Arkada odun var. Burada adam evin içine girmiş bir şeyler yapmaya ça- çalışıyor. Yani
Hakan yolu kapatmasaydı şu an beraber gidiyorduk.
sıkıntı.
Sağ olsun.
A- aga be.
Yani Hakan yolu blokladığı için orada mecbur basıp gitmek zorunda kaldım. Ya ben sağda duruyorum. Hakan arabayı sola atıyor kafasını ama götünden haberi yok arabanın.
<laughs>
Göt şeyde duruyor, yolda duruyor anasını satayım.
Geçemiyorlar değil mi?
Ya karşıdan gelen adam duruyor yolda.
Ya biz neyi bekliyoruz ki? Hadi ya, hadi ya. Girdin mi madene?
Ben az kaldı.
Evet Levent abi burada gördüğünüz üzere madene yakın. Biz daha bekleyeceğiz gibi. Yani biriniz F yedi çekin veya birbirinizi niye beklemediniz ki? Yani sizin derdiniz ne ki ya?
<clears throat> Ben indim girdim madene. İndim girdim madene. İndi bindi bir lira olsa.
<laughs> Sen bitir o zaman videoyu.
E, indi bindi bir lira olsa.
İndi bindi bir lira.
Oğlum artık indi bindi bir lira değildir lan.
Pişmaniye var.
İndi bindi kaç lira oldu ki?
Ne bileyim bir liradan fazladır.
<laughs> Abi arabaya ayak bastım indim. Kaç lira? beş liradır.
<laughs>
Neden? Ayak bastı çünkü. Ayak bastı parası. Öyle ya. İlginç.
Sen bitir olmadı videoyu ya.
Evet arkadaşlar. Bu hikayede Oğuzhan elendi yine. Kaç defa elenecek bilmiyorum. Yine elendi. Yine elendi. Ve elenmeye devam ediyor. Ne yapalım?
Saçma sebeplerden dolayı.
Ne yapalım? Biz de burada videoyu bitirelim. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımız, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.